Bugün sizlerle yepyeni bir videoda devam edelim arkadaşlar. Bugün sizlerle takım çarpışması oynayacağız arkadaşlar. Bu karakterle. Sezi yeni şey aldım. Adam. Onu oynayacağız arkadaşlar. Dur. AVM çekisi de aldım arkadaşlar. Şu var. Arkadaşlar şu var. Dur dur dur. Bu var sonra. Bunu takımı işte böyle. Ayakkabıları böyle yani. Kafasını da göstereyim size. Böyle yani. Bunun takımı. Yani böyle. Evet, şimdi şuradan gireriz. Böyle mi? Yukarı şöyle sıfır. Şuna bir gözlük takalım. Ayakkabılarını göstermek istiyorum. Evet, böyle. Evet, şöyle ya, iyi ya. Şöyle. Şöyle. Giriyoruz. Arkadaşlar, bundan önce bir video çekmedim ama 4 vs 1 girdim, adamları yani geberttim yani. Evet. Bakalım bu maçta ne yapacağız? Birazdan şimdiden dereceli gireceğim. Dur dur. Burada bir iyi işler yapabiliriz mi? Yaparız ya. Elimden geldiği kadar yumrukla dalmaya çalışacağım. Yumruğu yeri bile. Ama kafa dalıyor. Hadi.
First blood. Kill.
Şuradan bir loot almaya çalışacağım. Şunları alalım. Evet. Gidip şimdi bir tane yumruk atacağım. Yumruğu ye. Dur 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 dur. Al şu lootunu da.
Şu bölgede kaldı. Pompalımız gelmiş mi? Ne gelmiş? Şunları bir kafa çalmak istiyorum yani. Ne diyeyim? Bunlara deli bir kafa atacağım lan. Deli bir. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben niye böyle konuştuysam. Evet. Bombalıyla kafa atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine böyle konuştum. Ama atmaya çalışacağız. Şunun bir tane adamı gelse ya. Bu aşağıdan mı öldü? Galiba ikisi aşağıda. Sen buradaydın ya. Koçum. Aç aç kafanı.
First blood.
Aç aç kafanı. Ne oldu lan keriz? Gitti. Dur. Ne oldu lan MP40'larından? MP5 ne adama da ya, elimde pompalı var. Adam yok. Bir tanesi aşağı doğru kaçtı. Duracağım bakayım. O da bölgede kaldı ya, onu bitirmişler. Zaten onu bitirdiler bizimkiler. İki tane pompalı. Buz alacağım. Evet. Arkadaşlar bundan sonraki videomda buzları oynayacağım. O videoyu bitirmeyi unutmayın. Evet. Bunları güzel bir kapatmayı istiyorum. Yani ne söyleyeyim. Dur şuradan bakayım adam geliyor mu? Nasıl bakayım? Onu aldılar. İçeride ben onları alacağım. Şimdi
First.
lan ne yapıyorlar ya no. Nerede bunlar ki? Dur.
Oğlum ben çocuktum da yüz. Ver ver şunu, ver ver. Al atma zaten o kadarını neyse. Burayı mantar bahçesine döndü ya. Lan ne kadar koyuyorsun? Doldur doldur. Mantarların içinde. Oğlum görmezler lan seni. Buradan aslında görmez. Dur şurayı bir buzu şeyim var mı? Şurayı biz yorum açık çok. Lan dört üstüne geldi. Doğru nerede doğacağım lan? Adam değilim ben. Lan oğlum bir tek
First blood.
Onların hepsi düşecek şimdi.
Double kill.
Oo, aldı. Böyle yani karakterimizi de aldık. Bundan sonra video çekince böyle çekeceğim. Dur, dur. Arkadaşlar şeyimiz oldu. Yani bronz idim. Şey yaptık. İşte. Dur dur dur, girme girme girme. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, şu adamlarla gideceğim. Hoşçakalın.